Gerçi henüz aramaya çıkmamışlar yani onlar da.
Yok yok, arama falan yok.
Oo, yeni arabaya
Sadece telefonla.
Doktor Bey şöyle bir yakından çekelim görelim. Hepimizi şöyle.
Ha, kamera çekimi yapıyorsun.
Kısa bir çekim yapalım. Gülsüm teyze de ekip başı olarak görelim. Bizim ekip şefimiz orada. <laughs> Keltaşımız.
Ya muhtarın karısı baş muhtardır.
Göbek, ama göbek görünmüyor abi.
Hacı Hüseyin.
Hacı Hüseyin. He.
Ses çıkıyor mu Abdurrahman abi?
Kanyoncu başımızı çekelim. Mehmet abiyi.
Çıkar.
Bir de oymak başını çek.
Oymak başı burada. <laughs> Asıl bizim <laughs> ekip başı burada. <laughs>
Kızları da çek, kızları da çek.
Alacamat.
Onlar da kurtarma ekibinden.
Kızlar nerede? Bunlar ölmüşler ya. Ölmüşler bunlar. Baksana bitmişler bunlar.
Yani onu da çevirim ben.
Bacaklardaki yaralar görünüyor mu ya?
Yok, çok gözük. Esmeri mi kızım?
Ben geleyim
Görünmüyor, görünmüyor.
<clears throat> Benimkiler gözükür.
Doktor beyde var mı yara?
fazlasıyla yeter size.
Abdurrahman.
Heh.
Abdurrahman Bey ben geleyim.
Aa evet. <laughs>
En iyi görüntüyü bende alırsınız.
Burada da fazla bir şey yok ya. Burada yok. Baksana.
Var var.
Yok.
Ben dizliksiz geçtim hep.
Semra Hanım'ı çek, Semra Hanım.
Gene Celal'de son gün iki dizlik vardı, ondan
Aman vallahi.
Ben şöyle size
önce bir dizlik vardı.
Sanki belgesel.
tam bir poz vereyim.
Zaten.
Ay çok.
Tabii ki.
Beni de çek diyor bak.
Ben size
Semra Hanım beni çek.
Kardeşin mi?
şöyle tam boy bir
Tabii tabii.
Bak.
şey vereyim.
<laughs>
Görüntüm çok güzel. Hatta şöyle de yapabilirim.
Allah vallahi hiç görmeyeyim ya.
Her şeyi alırsınız.
Vallahi görmeyeyim. Çok kötü olmuş ya. Şuna baksana ya.
Kollarımı da şöyle vereyim.
Aman Allah'ım ya. Çok kötü.
Vahşetin fotoğrafı olarak kollarımı da şöyle
Biz ilk kanyon çıktığımızda da
Bu görüntüyü sana aynen göndereceğim.
vereyim. Tamam.
Ay eyvah eyvah.
Ben de
Ben onu hiç çekmeyeyim ya.
geçen sene bir şey hatırlıyor musun?
saklayacağım.
Reklamı.
<laughs>
Onun da her yeri böyle davul olmuştu.
Hamam suyunun yolları falan kapanmıştı oğlum.
Yok, kapanmış, kapanmış. Ya, yol yok ya.
O şeylere falan.
Özlem çok mu yoruldun?
Bizim her zaman gittiğimiz şu yol bile berbat ya.
Teşekkür ederim.
Ah hamam suyu.
Senin mi?
Ben değil. Benimki
Yere bakma yani bu böyle
Kuzularda arabamda cıldır cıldır
Şeyin
kalıbının
ederdi. Çok
içindeymiş.
insanı değildir o
Senin geminin
oldu ben oraya
daha direnç.
içindeymiş abi bu.
Bak ben oldu.
Bırakmışsınız gelmişsiniz.
Evet, hastalıklar başladı.
Herhalde.
Hamam suyuna çok gittim ben.
O zaman yol vardı ya, kapanmış.
Tabii mekmanlara indim.
Bizim tecrübeli bayanı da çekelim.
Ondan sonra ne bileyim falan sonra.
Benim kurtarıcım. <laughs>
Valla bizimkiler vardı, üzümler vardı.
Biz yüzündeki yarayı görmemişiz ya. Şöyle beyazlar görelim.
Ben güzel de göstereyim şöyle.
Abdurrahman ben kadınlar şey yapma lan.
He?
Böyle göstereyim.
Bunu da kafayı çek.
Yok ilk önce gelişinde <laughs>
Vallahi
Ben de morarmış zannettim öyle görünce ilk başta baktım korktum.
Kömür hocam oraya. Hayır ben dedim zaten eyvah bunda hiç kazım gibi kalmamış.
Tabii bal olunca sıcak su.
<laughs>
Madenden çıkmış gibi ya.
Kanyonda zaten bayan kanyona giriyorsa normal.
Tabii iyi gider, baş ağrısı falan iyi gider.
Resim de çek Apo.